Evet köfteler, önceki videonun devamı olarak görevimize devam ediyoruz. İkinci kısmı Cheng'i kurtarmıştık. Şimdi bakalım ne olacak. Casino Mission serisi arkadaşlar bu GTA Online'ın. Bunları millet oynamaz çekmez. Hep heist'ları çekiyorlar ama bunlar da güzel. Kabul et lan telefondan. Şeye geleceksin. Normal yapayım mı zorluğu?
Bakalım.
Çok zorlamasın bu sefer ha.
Olur.
Zaten çok aşırı bir para vermiyor. Çok zorlamasın.
Burada tamam mı diyoruz?
500 dolara hani kalkanı malkanı alabilirsin. Onun dışında bir sıkıntı yok. Play diyeceğim şimdi. İnsan davet edebiliyoruz aslında da ben başlattım yani.
Super Life.
Etmeyin. 4 kişi daha keyifli oluyor olabilir. Bayağı iyi görevler ya. Ben sana şeyi falan da açacağım.
Ah, here they are.
Heh, geldik.
I'm so glad you came. So I presume you've read some of the bad press we are getting, or heard the news.
Yes, it's a real problem, and we've got the best security in the city.
Anlamadık hacı, neymiş Bad Press?
Which is why it's a setup.
Indeed, it's a setup, madam. My team and I are doing our best, but we have to be vigilant. You don't want any problematic negativity.
Ne olmuş hacı?
George, eyes left. Watch that guy.
No, we don't. Not anymore. We cannot afford any additional lawsuits.
Well,
Ne olmuş lan?
Şu saç nedir ama?
innocuous enough. And from what I understand, they can handle themselves.
<laughs> Bu senin bıyık ne olsun?
So how about we take a look at and deal miscreants?
Bu gayet normal.
Miscreant.
Her zaman gördüğümüz.
Interesting word.
Very.
What would you like me to call the assholes the Duggins peeps on the bus?
Hacı ne olmuş? Ben anlamadım ya. Bu hacklemişler mi bizim gazinoyu?
Whatever you like.
Ne olmuş?
Stop them as soon as you can. And next time, how about not letting them in?
My friends, shall we perambulate around the campus?
<laughs> Ne oluyor lan habire senin karakter bana artistik yapıyor.
Anyone
Kardeş yerini bil.
Oğlum ciddiyetsiz giyiniyorsun o yüzden.
Şey rolü mü bu? Hani millet seni patron sansın da seni kaçırsın vursun falan böyle bir. Decoy.
Right? The Duggins are paying people to start
Bizim dangalak bizi gezdiriyor lan.
and social media is starting to take notice.
Bak haritaya bak. Haritada şey gözüküyor. Tabi izleyenler göremeyecek. Ortası delik gözüküyor abi şey.
Let's head over to the main
O ortası delikse NPC
Hmm.
Disorderly conduct blemishes our reputation, and
demek o. Bilgisayar değil.
Hmm.
we pride ourselves on our reputation.
Ortası doluysa player haritada.
It could put us out of business entirely.
Öyle oluyor. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Biz normalde vuramıyor olmamız lazım burada. Oha, gazino içinde kavga var lan galiba.
<laughs>
Oha. Oha lan çok eğlenceli. <laughs> Gazinonun içinde kavga çıkmış. Ki, git vur, milleti döveceğiz. Kardeşim korumaya geldim seni. Bir adama iki kişi. Hop. Oha, bana bir yumruk attı. Bunlar öldü galiba. Ne oluyor lan? Oha.
Competition.
Arabayı kaçırıyor lan.
<laughs> Herif de yere düştü.
Here we are at the casino.
Buna lan motorcular gelmiş.
You okay?
<laughs>
Go after him.
What's up with this?
Don't worry about it. They're valets. Get them inside.
Oğlum cutscene çok iyi değil miydi yalnız?
Güzeldi.
Bize vale diyor.
Nereye gidiyoruz?
<laughs> Siz içeri girin, onlar vale. Şeyi peşindeyiz arabanın. Yol yok yani.
Araba nerede? Onu göremedim mi?
Koyu mavi. Bu motor neymiş lan? Bu motor da yeni gelmiş herhalde oyuna.
Oğlum saçma sapan bir şey lan bu.
Aa, çok hızlı gidiyor evet.
Yok kontrolü falan da fazla iyi yani. Böyle saçma şey olmaz.
Konuşma lan, ben çarpacağım neredeyse. Limuzine benziyor lan bu motor. Ateş etmeye korkuyorum.
<laughs> Ulan nişan almaya basıyorum, adam orta parmak çıkartmış meğerse.
Silah scroll'la yukarı çevir abi. Öyle oluyor. Lan bana niye çarpıyorsun gerizekalı?
O yani hız vereyim dedim.
<laughs> Uganda'da böyle mi sürüyorsunuz motoru? Gerçi doğru, sen ne kadar az teker o kadar iyi değil mi? <laughs> Ha öldürdüm acı.
Ben de parmak sallıyorum.
Arabaya biniyorum ben. Aha binemedim. Öldüm lan. Sen bin kaçır arabayı.
Öldün mü?
Aynen. Ben başka bir şey bulurum. Bu ne abi? Tamam buldum ben bir araba kendime.
Dur dur dur, gel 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 gel. Gel lan.
Tamam tamam. Tamam hadi bas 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 bas. Bu araba da güzelmiş ha. Kocaman.
Keşke biz kaçırsaymışız.
Hayır hayır şeyi diyorum, bunu demiyorum, diğerini. O boyatmaya götürüyoruz. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Şey GTA'ya giriş görevi gibi. Acı ne yaptın ya?
Burası değilmiş.
Burayı hatırlıyor olman lazım senin geçen haftadan.
Dur. Aa, değil mi?
<laughs>
İlk derslerden
Acı. Sigorta yaptır sigorta. Ha, hiç de görmediler arkadan abi. <laughs> Arkamızda direkt araba.
bak devam ediyor ha. <laughs> Cutscene'e bak.
<laughs> Oğlum girmiş lan. Herif girmiş lan arkaya, gördün mü?
Mükemmel cutscene.
Araba arkada.
Aa. <laughs>
Abi.
Özenle hazırlanmış bir bölüm.
Adam içeride kaldı lan. Arafta kaldılar.
Evet. Hacı normal girdik. Takım live 1 diyor hala. Geçen elde mi normal girmiştik acaba? Belki öbür. Abi ne yaptın? Araç gene gitti. Böyle sonsuza kadar sürüyor falan görev. Tekrar boyat. Tekrar gel.
Aa, vurmadık ki ya.
Önün yamuk anasını satayım. Nasıl vurmadın? <laughs>
Yok lan. Mis gibi.
Vurdun oğlum. Ben de sağ önün gidik. Mouse'la çevir yani görürsün.
Ben çevirdim, yok. Mis gibi hiç vurmadım ya.
O zaman lag falandır belki. Aynı gözükmüyordur ikimizde ama bence beni yiyorsun yani.
Yok vallahi vurmadım ya.
Uganda şark kurnazlığı. Yok abi mis gibi, sen onu hayal görüyorsun. Şuraya ha. Abi müthiş bir görev.
What an unfortunate business. Thank you. Thank you for your help.
Well done.
I think we managed to quell the importunate uprising.
Bu kadar mı lan görev?
Well done, Vincent. Any ideas?
I imagine it was someone who wishes to besmirch the good name of this institution.
Yo, devam var ara.
Yeah, we know that.
Sorry to interrupt here. Brucey Kibbutz. Can we talk about health and wellness for a second?
Ay bu herif de enerji içeceği satmaya çalışıyor bana sürekli.
This is Brucey Kibbutz. I want to talk to you about the mindfulness and exercise director's position.
Not right now. I'm kind of busy.
Oh, you're too busy to discuss health and well-being?
Whoa. Call guest services, sir. Make an appointment.
Very amusing. Do I look like I make appointments, bro? I am the appointment!
Abi tipe bak. Taytı giymiş geziyor.
Anyway, thank you. Again, I hope I don't have to ask for your further assistance, but I fear I shall.
Ne yapıyor lan? Kadın aldı arabayı gidiyor. Bu ne lan? Bu kadar mıymış görev?